Sol şeritte zincirleme kazaya karışan araçlar var. Sağ şerittense trafik akıyor. O sırada bir kadın kaza yapan araçlardan birinden çantasını almaya çalışıyor. Hareket halindeki minibüsün altında kalması cep telefonu kamerasına yansıyor.
Beyler, bu sabahki yoğunluğumuzun sebebi de bu. Kadın altımda kaldı. Kadın altımda kaldı.
Zincirleme kazanın ortasında bir başka kaza işte böyle meydana geldi.
Beyler, bu sabahki yoğunluğumuzun sebebi de bu. Kadın altımda kaldı. Kadın altımda kaldı.
İstanbul Esenyurt'ta 3 aracın karıştığı zincirleme kaza yaşandı. O sırada yoldan geçen kamyon sürücüsü ise kazayı cep telefonuyla kayda alıyordu. Tam o sırada yolcu koltuğundan çantasını almak isteyen kadının aracı bir anda geriye doğru hareket etti. Kadının durdurma çabası yetmedi. Araç kamyona çarparken kadın da az daha eziliyordu.
Kadın altımda kaldı. Kadın altımda kaldı.
Yaralanan kadın hemen hastaneye kaldırıldı.
Vallahi sana zahmet abi aç.
Hasar alan araçlarsa çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı.